Sahip, yeşilin bol olduğu Karabük'ümüzde, kendi memleketimiz, kendi topraklarımızda sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Biraz önce ilimizde gerçekleştirilen yatırımları hep birlikte değerlendirdik. Belediye Başkanımızın çalışmalarını yerinde görmüş olduk. Ee, ve çalışmalarında da her birine başarılar diliyorum. Bugün Karabük'ümüzde Karabük Adliyesi'nin temelini atacağız. yirmi üç bin metrekare kapalı alana sahip olan ve Karabük'ün mimari yapısına da uygun e, projelendirilen Karabük Adliyemizin biraz sonra inşallah temel atma töreninden sonra da iki yıl içerisinde tamamlayarak Karabüklü hemşehrilerimize kazandırmış olacağız. Temel atma vesilesiyle e, bugün Karabük'ümüzdeyiz. Tabii bir yandan da vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi ziyaret ederek onlarla hasbihal edeceğiz. Karabük Demir Çelik Fabrikamızı ziyaret edeceğiz ve programlarımızın ardından da Karabük'ümüzden ayrılacağız. Tabii sorduğunuz soru on birinci Yargı Paketi ile ilgili soru. Biliyorsunuz Yargı Reformu Strateji Belgesi iki bin yirmi beşin hemen başında, yaklaşık bir yıl oldu, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuyla paylaşılmıştı. Ve o strateji belgesinde özellikle beş ana hedeften birisi, amaçtan birisi e, ceza adaletinin etkinliğinin artırılmasına yönelik hedeflerdi. Ve bu anlamda da meclisimizde ceza adaletinin etkinliğinin artırılmasına yönelik yargı paketleri, kanun çalışmaları gerçekleştirildi. Tabii ceza adaletinin etkinliğini artırmaya yönelik, özellikle toplumu suçtan korumaya yönelik e, ve caydırıcılığı artırmaya yönelik çok önemli e, çalışmalar yapıyoruz. Gerek idari uygulamalar, gerekse de yasal düzenlemeleri meclisimiz gerçekleştiriyor. E, bu kapsamda onuncu Yargı Paketi geçtiğimiz aylarda yasalaşmıştı. onuncu Yargı Paketi'nde özellikle denetimli serbestlik uygulamalarından kaynaklanan cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik düzenlemeler yapılmıştı. İki yılın altındaki suçlar bakımından cezaevinde hiç kalmama gibi bir eleştiri söz konusuydu. Bunlar çözülmüştü onuncu Yargı Paketi'nde. İki yılın altındaki suçlarda da yine cezaevinde belli bir süre kalma durumu sağlanmış oldu ve böylece toplumdaki, yani iki yılın altında ceza aldı, hiç cezaevine girmeden e, yapanın yanına kar kaldı gibi bir düşünce artık söz konusu değil onuncu Yargı Paketi'yle. Tabii o pakette aynı zamanda özel infaz usulleriyle ilgili gerek kadınlar gerek yaşlılarla ilgili cezaevi şartlarıyla ilgili bir takım düzenlemeler yapılmıştı. Hafta sonu ve konutta infaz şeklinde.
E, yasalaşan bu hafta itibariyle meclisimizde çarşamba günü görüşülüp milletvekillerimiz tarafından kabul edilen ve resmi gazetede yayınlanan on birinci yargı paketiyle de yine ceza adaleti sisteminin etkinliğine yönelik önemli düzenlemeler var. Burada tabii kırk maddeden oluşuyor bu kanun teklifi, yasalaşan kanun. on üç farklı kanunda düzenlemeler içeriyor. Başta Türk Ceza Kanunu olmak üzere Ceza İnfaz Kanunumuz ve e, Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Kanunu yanı sıra Ceza Usul Kanunumuzda da ve farklı kanunlarda önemli düzenlemeler içeriyor. Tabii başta toplumsal huzur ve güvenliğin daha da sağlanması ve güçlendirilmesiyle ilgili önemli maddeler var. Örgütlü suçlar, örgüt suçları, örgüt üyeliği, örgüt yöneticiliğinin cezaları bu yargı paketiyle artırılmış oldu. Daha öncesinde dört yıl sekiz, dört yıldan sekiz yıla olan e, örgüt kurma ve yönetme cezası beş yıldan on yıla çıkarıldı. Hem alt sınır hem üst sınır yükseltildi. Üyeliğin cezası da e, üst sınır dört yıldan beş yıla yükseltilmiş oldu. Tabii burada önemli bir husus çocukların korunması. Çocukların suç örgütleri tarafından kullanılmamasını sağlamak maksadıyla burada önemli bir düzenleme var. Ee, çocukların örgüt faaliyetinde kullanılması, örgütlü suçlar kapsamında çocukların suçta kullanılması, suça itilmesini önlemek için özellikle bu suçlar bakımından artırım sebebi sayıldı. Bu da ceza kanunumuza ilk kez giren bir husus oldu. Tabii çocukların korunması ile ilgili suça sürüklenen çocuklarda caydırıcılığı artırmaya yönelik ayrı bir çalışma da şu anda yapılıyor. Meclisimizde Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu bu konuda. Özellikle on sekiz yaşın altındaki çocukların e, suçtan uzak tutulması bakımından hem suç mağduru çocuklar hem de suça sürüklenen çocuklar bakımından Meclis Araştırma Komisyonumuzun e, çizeceği e, yol haritası çerçevesi içerisinde yeni yasal düzenlemelerde önümüzdeki günlerde yapılacak. Ama bu pakette çocukların örgüt suçları kapsamında kullanılmasının önüne geçmek için önemli bir caydırıcılık getiren bir madde hayata geçmiş oldu, yürürlüğe girdi. Tabii örgüt silahlı olursa artırım sebebi daha da e, yükseltilmiş oldu. Burada da e, yarı oranında artırım şeklinde bir düzenleme gerçekleşmiş oldu. Tabii örgütlü suçlardaki yaptırımın artırılmasının yanı sıra bir de meskun mahalde silah atma. Bu önemli bir problemdi. Özellikle Düğünlerde, nişanlarda, kutlama günlerinde o sevinç günlerimizi mateme dönüştüren e, maalesef tatsız olaylara meydan veriliyordu. Bu anlamda meskun mahalde silah atmanın cezası zaten mevzuatımızda vardı ama bunu artırmış olduk. altı aydan üç yıla kadarken bir yıldan beş yıla çıkarılmış oldu. Yani meskun mahalde silah atan bir kişi yaralamaya ya da ölüme sebebiyet vermese bile zaten ondan ayrıca ceza alır. Sadece silah attığı için beş yıla kadar ceza alabilir. Ama bu düğünlerde ve nişanlarda ve kutlama günlerinde ise burada artırım söz konusu olacak yarı oranında ve dolayısıyla yedi buçuk yıla kadar ceza, yaralama ya da ölüm olmasa bile e, bu tabii önemli bir caydırıcılığı meydana getirecek. Burada yeni bir durum, ses ve gaz fişeği atabilen silahlar, kuru sıkılar da dahil, onların da üç yıla kadar e, kullanılması durumunda ceza mümkün olabilecek. Tabii trafikte yol kesme konusu sürekli karşılaştığımız ve vatandaşlarımızı sıkıntıya sokan bir durumdu. Hoş hadiseler değildi ve bu anlamda da trafikte yol kesmenin ceza kanunumuzda müstakil bir suç haline getirilmesi sağlanmış oldu. Ee, eğer trafikte yol kesip aracı durdurursa bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabilecek. Yine eğer aracın hareketini farklı yöne çevirmişse, aracı başka bir tarafa yönlendiriyorsa bu durumda da ceza daha ağır olacak. iki yıldan beş yıla kadar ceza alabilecek. Yine on birinci yargı paketinde ceza hukuku ile ilgili taksirle yaralamaya sebebiyet vermenin cezaları artırıldı. Orada da e, basit yaralamada e, üst sınır bir yılda iki yıla çıkmış oldu. Yine birden fazla kişinin yaralanmasına sebebiyet vermişse üç yıla kadar ceza alırken artık beş yıla kadar ceza alabilecek e, te, e, taksirle yaralama suçlarında. Yine gö- görevi kötüye kullanma suçunda bir değişiklik oldu. Özellikle güveni kötüye kullanma. E, araç kiralamalardan kaynaklanan e, o kiralanan aracın suçta kullanılması, kaçırılması ve bu anlamda da caydırıcılığı artıran önemli bir düzenleme hayata geçmiş oldu. Tabii bir yandan toplumsal huzur ve e, güvenliği sağlamaya yönelik önemli düzenlemeler yapılırken diğer yandan da e, bilişim suçlarıyla mücadele önemli. Özellikle artık dijital çağda teknolojinin gelişmesiyle beraber suçlar, suçların büyük çoğunluğu sanal ortamda işleniyor. Dolayısıyla gerçek hayatta bir suçsa, gerçek hayatta bir dolandırıcılık nasıl cezalandırılıyorsa, gerçek hayatta e, kumar için yer temini nasıl cezalandırılıyorsa aynı şekilde sanal ortamda da bunlar yapılırsa bunların cezalandırılması ve bu suçlarla özellikle suçluların tespiti ve suçun tespiti teknolojik imkanlar bakımından daha da zorlaştı ve bu suçların çoğalması toplumda sadece bizim ülkemiz için değil bütün dünyada bir problem. Ama bu anlamda mevzuatımızı da bu suçların önlenmesine yönelik hazırlamamız gerekiyor. Özellikle bilişim suçları kullanılarak e, suç işlenmişse, e, banka hesaplarının kırk sekiz saate kadar askıya alınabilmesiyle ilgili olarak bankalara bir yükümlülük getiriliyor. Burada da Ceza Muhakemesi Kanunumuzun yüz yirmi sekizinci maddesindeki rapor şartı aranmadan, vatandaş mağdur edilmeden e, hesaba el koyma ve bu noktada bir takım mağduriyetlerin önüne geçilmesi amaçlanıyor. Bu önemli bir düzenleme. Yine Cumhuriyet savcılarının ve mahkemelerinin bilgi belge istediğinde bankalara yükümlülükler, belli bir sürede cevap verme zorunluluğu, vermezse buna ilişkin yaptırımlar getiriliyor. Yine e, biyometrik yöntemlerle hesap açma, çipli kimliklerle banka hesabı ya da ödeme kuruluşlarında hesap açma. E, G S M aboneliklerinde de yine e, telefon hatları, telefon aboneliğinde e, çipli kimlik kartı, biyometrik doğrulamayla e, abonelik mümkün olsun şeklinde düzenlemeler getirildi. Tabii Bilgi Teknoloji Kurumu'na da bazı yetkiler verildi bu anlamda. Hat sayısını sınırlama, çünkü özellikle patates hat dediğimiz telefon hatlarıyla dolandırıcılık, yabancı hatlarla dolandırıcılığı önlemeye yönelik önemli düzenlemeler var. E, Bilgi Teknoloji Kurumu'na bu anlamda e, hat sayısını sınırlama yetkisi veriliyor. Yine yabancılara özgü telefon hattıyla ilgili onlara özgü bir numara tahsisi. Çünkü vatandaşımız o numaranın yabancıdan geldiğini görebilsin, bilsin ve bu anlamda kendi tedbirini alsın diye. Yine G S M aboneliklerinin güncellenmesi lazım. Yani ölen şahıslara ait hatlar var. Bunların suçta kullanılması var. Ve bu anlamda e, bu güncellemelerin yapılması ile ilgili olarak e, özellikle G S M şirketlerine bir takım yükümlülükler yükleniyor. Yine e, bu yükümlülükleri eğer yerine getirmezlerse bu anlamdaki yaptırım ve sorumluluklarla ilgili düzenlemeler de e, bu e, kanun çerçevesinde yapıldı. Tabii burada özellikle dolandırıcılık suçları ile ilgili olarak ağır ceza mahkemelerinde e, görülen e, dolandırıcılık suçlarının asliye ceza mahkemelerine alınarak e, burada yargının daha hızlı bir şekilde işlemesi ve ağır ceza, ağır ceza mahkemelerindeki daha nitelikli davaların da e, daha nitelikli görülebilmesi anlamında önemli bir yol açılmış oldu. Tabii başka düzenlemeler de var. Yani kırka yakın madde var burada. E, hakaret suçları, sosyal medyada hakaret suçlarının çoğalması Artması ve giderek de bir sorun haline gelmesi nedeniyle uzlaştırma kapsamından çıkarılmıştı, ön ödeme kapsamına alınmıştı. Özellikle bu bir sektör haline getirilmişti. E, maalesef bir takım e, kişiler özellikle sosyal medyada e, yaptıkları açıklamalar, konuşmalarla bir takım e, halkı özellikle kendilerine hakaret edecek noktaya getirerek bir takım tavır ve davranışlar gerçekten çoğalmıştı. Bir sektör haline gelmişti. Sosyal medyada e, hakaretin uzlaştırma kapsamından ön ödemeye kapsamına alınmasıyla beraber bu suçlarda bir azalma olduğunu gördük. Yine uzlaştırmacıya ödenecek maliyet azalmış oldu. Ön ödeme kapsamında e, bir caydırıcılık artmış oldu. Yine hakarete uğrayan vatandaşlarımız da yine eğer tazminat davası açmak istiyorsa hukuk mahkemelerinde haklarını takip edebiliyorlar. Tabii sosyal medyada bu düzenleme yapılınca Anayasa Mahkemesi özellikle yüze karşı ya da gıyapta yapılan hakaretler bakımından da bu düzenlemenin yapılması gerektiği yönünde bir karar vermişti. Bu düzenleme yapıldı. Şu andan itibaren artık gıyapta, yüze, yüze, yüz yüze ya da e, sosyal medya aracılığıyla yapılan hakaret suçları ön ödeme kapsamına alınmış oldu. Bir yandan avukatların disiplin hükümleriyle ilişkili düzenlemeler var. Yine önemli, özellikle toplumda da hepimizin karşılaştığı suç işleyen akıl hastalarının rehabilitasyonu. Tabii e, suç işleyen akıl hastaları e, na yönelik tedbirler var mevzuatımızda. E, bunlar hastanelerde tedavi olmak durumunda. Akıl hastanelerine e, özellikle tedavi altına alınıyorlar orada. Kısmi akıl hastalığına özgü tedbirler e, yönünden de bir takım düzenlemeler var. Bunların ceza infaz kurumlarında kalmalarına yönelik. Tam akıl hastaları bakımından da eğer müebbet hapis cezasına e, ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmışsa e, en az bir yıl e, tedavi edilmesi lazım. Yani bir yıldan önce hastaneden taburcu edilmemesi lazım. Buna yönelik bir düzenleme yapıldı. Yine üst sınırı on yıldan fazlaysa aldığı ceza, bunun da en az altı ay sağlık kurumunda tedavi edilmesi gerektiği yönünde bir düzenleme yapıldı. Burada özellikle istinaf mahkemelerindeki süreci hızlandırmaya yönelik bazı düzenlemeler var. Yine usule ilişkin işte e, istinaf ve temyiz e, parasal sınırlarının dava açıldığı tarihte e, olabilmesine yönelik usulü düzenlemeler var. Yine icrada ihalenin feshini kötüye kullananların kötüye kullanmasını engellemeye yönelik önemli düzenlemeler var. Bir de tabii vatandaşlarımızın mağduriyetine yol açan şufa davası ile ilgili, ön alım davası ile ilgili önemli bir düzenleme yapıldı. Burada da Özellikle vatandaşlarımız bu davalarda mağdur oluyorlardı. Tapudaki değer dikkate alınıyordu ve tapudaki değer de düşük kaldığı için burada bir mağduriyet söz konusu oluyordu. Burada da raiç bedel neyse onun dikkate alınması yönünde bir düzenleme yapıldı. Süre de burada şufa davalarında iki yıldan bir yıla düşürülmüş oldu. Bahsettiğiniz tabii Covid düzenlemesi de bunun içerisinde. Covid düzenlemesi bir af değil değerli arkadaşlar. Covid düzenlemesi otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle, tarihinden önce suç işleyen, kararı kesinleşen ve cezaevinde bulunanlar Covid izninden yararlandı. Covid döneminde üç yıl, daha sonra Covid bittikten sonra da otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte çıkan kanunla beş yıl, koşullu salıvermesine beş yıl kala cezaevine girmemesiyle ilgili bir düzenleme yapılmıştı. Tabii burada özellikle uzun süredir kamuoyunda da tartışılan otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi öncesinde suç işlemiş ama kararı kesinleşmemiş. Yani cezaevinde otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle kararı kesinleşen ve cezaevinde bulunan kişilerden önce suç işleyenlerin faydalanamadığı, aynı tarihte suç işlemiş, aynı durumda ama faydalanamamış. Çünkü mahkemesi uzun sürdüğü için. Burada ceza adaleti bakımından bir düzenleme yapılması gerekti. Meclisimize bu yönde talepler çok iletildi ve meclisimiz de bunu yeniden düzenlemiş oldu. otuz bir tarih, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesinde e, suç işleyenler bakımından e, koşullu salıvermesine üç yıl kalanlar bundan yararlanmış olacak. E, kapalı cezaevinden üç yıl erken açık cezaevine çıkabilmesi, e, yine e, açık cezaevinden de üç yıl erken e, tahliye olabilmesiyle ilgili bir düzenleme. Bu tamamen ceza adaletini sağlamaya yönelik, eşitliği sağlamaya yönelik bir düzenleme. Burada tabii bazı suçlar istisna tutuldu meclisimiz tarafından. Ee, özellikle kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri, çocuk istismarı, çocuk cinayetleri, bunlar kapsam dışı tutuldu. Yine burada kapsam dışı tutulan terör suçları, örgütlü suçlar kapsam dışı tutuldu. Yine deprem nedeniyle depremde e, ölüme neden olanlarla ilgili olarak kapsam dışı tutulmuş oldu. Tabii kapsam dışında tutulan e, suçlar, e, suçlular bundan yararlanamayacak. Evet arkadaşlar, başka sorunuz yoksa?
Benim bir sorum olacak. Ee, geçtiğimiz hafta olay Yaşandı. E, Libya Genelkurmay Başkanı jeti düştü ve şu andaki süreç nedir? Soruşturma aşaması, adli süreçteki durum nedir şu anda?
Evet arkadaşlar, Libya Genelkurmay Başkanı ve mürettebatının ve yanındaki e, yardımcılarının e, vefatıyla sonuçlanan uçak kazası ülkemizi, milletimizi, bizleri de derinden sarstı. E, dost ve kardeş Libya halkına bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Tabii hızlı bir şekilde hem idari hem adli soruşturmalar başlamıştı kaza anından itibaren. Burada özellikle şu anda adli tıp süreci devam ediyor. Ee, özellikle naaşların D N A tespitleri, Libya'dan gelen e, akrabalarından alınan örneklerle beraber eşleştirme yapılıyor. Tabii e, çok acı verici bir kaza. Bu kaza sonucunda e, özellikle naaşların e, durumu biraz vakit alıyor adli tıp e, tespitleri bakımından. Hem İstanbul Adli Tıp Kurumu Başkanlığı hem de Ankara Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nda e, D N A örnekleri, e, naaş parçalarından alınan örnekler eşleştiriliyor ve e, bu anlamda da süreç devam ediyor. E, diğer yandan adli soruşturma da devam ediyor. Tabii uçağın gelişinde, gidişinde, kalkışında, inişinde e, hem e, mürettebat bakımından, e, görevliler bakımından tüm detaylı bir şekilde titizlikle bütün soruşturma, adli soruşturma devam ediyor. Tabii kara kutusu bulunmuştu uçağın. Kara kutusunun da tarafsız bir ülkede tespiti gerekiyor. Bu anlamda Almanya ile irtibat kuruldu ve bu anlamda da kara kutu, özellikle ses kayıtları da var. Uçağın hangi arızadan kaynaklandığına ilişkin teknik incelemeler ve adli soruşturmalar titizlikle devam ediyor. Bir kez daha Libya halkına başsağlığı diliyoruz. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. Var mı başka?
Sayın Bakanım, e, aynı kafilenin içinde e, sosyal medyada araştırmacıların yayınladıkları yayınlarda bir tane Yunanistan menşeli bir
Şimdi arkadaşlar sosyal medyadaki e, o yorumlara, haberlere, yani doğruluğunu e, resmi kurumlarımız e, açıklamadan hiçbir şeye